12 Eylül dönemindeki işkencelere ilişkin yürütülen hukuki mücadelede Sait Özdemir'in mücadelesi örnek alınması gereken bir mücadele. Zira Sait Hoca hemen darbeden sonra Aybastı'da görev yapar iken karakoldan işkence mağdurlarının çığlıklarını duyması üzerine öğretmen gözüyle başlı bir dilekçe hazırlayıp karakol komutanına ve 3. Ordu Komutanlığı'na göndermiş. Bunun üzerine hiçbir suçu olmadığı halde okulu askerlerce basılmış, öğrencilerin önünde, gözünün önünde gözaltına alınmış, 40 gün gözaltına tutulduğu Aybastı Jandarma Karakolu'nda bileklerine kadar su dolu bir kömürlükte tutulmuş. Ardından ayakları patlatıncaya kadar falakaya yatırılmış, kabadayak atılmış. Daha sonra götürüldüğü Fatsa Et Balık Kurumu Demas'ta, ardından Ordu Efirli cezaevinde Amasya 15. Piyade Tugayı'ndaki depoda Çorum, Samsun, Bursa cezaevlerinde çok ağır işkencelere maruz kalmış. Gözaltında alınmadan önce sağlam bir bedene sahip olan Sait Özdemir bu yaşadığı işkenceler üzerine gençlik yılları yarım bırakılmış, umutları, hayalleri ve uygulanan işkencelerden dolayı %42 oranında engelli durumuna düşmüş. Sait Hoca hak arama özgürlüğünde inatçı bir insan. Geçici 15. maddenin kaldırılması üzerine 12 Eylül darbecileri hakkında soruşturmaların başlatılmasıyla birlikte hiçbirimizin yapmadığı bir başvuruda bulundu. Darbe başvurusunun yanı sıra Milli Güvenlik Konseyi üyeleri hakkında işkenceye yol açmak, işkenceye göz yummak, sistematik işkenceye yol açmaktan da suç duyurusunda bulundu. Bu anlatmış olduğum bütün işkence olayları, uğramış olduğu işkence olayları hakkında da ayrı ayrı suç duyurusunda bulundu. Bu suç duyurularının hepsi takipsizlikle sonuçlandı. Takipsizlik sonuçlanmasının nedeni zaman aşımı gerekçesine dayanıyor idi. Takipsizlik kararlarına itiraz da netice vermedi. Anayasa Mahkemesi de kabul edilmezlik kararı verdi ve dosyalar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı. Toplam 5 dosya oluştu. İlk iki dosyayı Evren ve Şahinkaya hakkındaki sistematik işkence suçlaması dosyasıyla bu Aybastı'daki işkence olaylarına ilişkin suçlamayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir dosyada birleştirdi. Ve uzun bir inceleme sonunda hükümetten 12 Eylül dönemindeki işkencelere ilişkin etkili bir iç hukuk yolu işletilip işletilmediği, örnekler olup olmadığına dair sorular sordu. Çok iyi sorulardı o sorular. O soruların yanıtları geldi. Hükümetin savunması geldi. Son aşamada bize adil tatmin taleplerimiz soruldu. Yani tazminat taleplerimiz soruldu. 2 yıl önce dosya bu şekilde tekemmül etmişti. 2 yıldır biz ihlal kararı çıkması bekliyoruz dedik. Bu arada Sait Hoca hastalandı ve şu anda hasta durumda. Bu 2 yıllık süre içinde defalarca müvekkilimiz bir ihlal kararını çıkmasını bekliyor yaşamı boyunca ölmeden şeklinde başvurular yaptık. Buna rağmen geçtiğimiz Mayıs ayında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tekemmül etmiş, toparlanmış, bütün her şey kanıtlanmış bir dosyada şimdiye kadar yapmadığı bir karara imza attı. Sanki daha işin başındaymışız gibi kabul edilmezlik kararı verdi. Kabul edilmezlik kararı kesin kararlardan. Yani üst daireye, yüksek daireye itiraz edilemeyecek kararlardan. Oysa ihlal yok demiş olsaydı onun tartışmasını üst dairede, yüksek dairede yapabilirdik. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu şekilde dosyayı kapattı. Şimdi gerekçesine bakıyoruz, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının gerekçesine bakıyoruz. Öncelikle Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanıdığı 1987 yılına vurgu yapıyor. Ve bu olayların o tarihten önce yapıldığını vurguluyor ve o tarihten önce gerçekleşen olaylara ilişkin zaman aşımı değerlendirmesini kendisinin yapamayacağını söylüyor. Diğer yandan bu kadar uzun süre suç duyurusunda bulunmaması, 30 yıl sonra suç duyurusunda bulunmasının kötü niyetli bir davranış olarak değerlendiriyor ve işkence ve kötü muameleyi yasaklayan 3. maddenin ihlal edilmediğini söylüyor. Diğer yandan adil yargılanma hakkında ihlal edilmediğini söylüyor. Bunun anlamı şu.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi insanlığa karşı suçlarının başında gelen sözleşme 3. maddesinde koruma altına alınan işkence suçlarına ilişkin zaman aşımını ciddiye almıştır. Bu şimdiye kadar vermiş olduğu zaman aşımı, insanlığa karşı suçlarda zaman aşımı olmayacağına dair kararından geri dönmek anlamına gelir. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin itibarının zedelenmesi anlamına gelir. Kendisine olan güvenin ortadan kalkması anlamına gelir. Bu anlamda mesele sadece Sait Özdemir'in veya başvuru Türkiye'de yapıldığı için Türkiye'nin bir sorunu olmaktan çıkıp aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanımış tüm ülke vatandaşlarının üzerinde durması gereken bir konu. Bu mahkemenin itibarını korumak öncelikle başkanına ve burada çalışan yargıçlara aittir. Sait Hoca'nın bu iki başvurusunun dışında daha 3 tane başvurusu var şu anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde. Geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi'nden yine işkence olaylarına ilişkin yine bir kabul edilmesi kararı geldi. Onu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüreceğiz. Sait Hoca'nın kendisi hasta olmasına karşın çocukları, eşi ve oğlu Özgür sonuna kadar götürecekleri konusunda kararlılar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir anlamda şu anda bir sınamadan geçiyor. Çünkü eğer bunu bir yerleşik içtihat haline getirmeye kalkarsa artık insanlığa karşı suçlarda zaman aşımı olmaz ilkesini gevşetmesi söz konusu olacak ve Türkiye'deki 12 Eylül gibi dünyanın değişik yerlerindeki yaşanan darbelere ilişkin olağanüstü dönemlerdeki insanlığa karşı suçların yargılanmaması gibi bir durum ortaya çıkacak ki bu çok vahim sonuçlar doğurur ve mahkemenin güvenilirliğini ortadan kaldırır diye düşünüyoruz. O nedenle biz bundan dönülmesini ve mahkemenin kendi ilkelerine, kendi içtihatlarına dönmesini bekliyoruz. Zira eğer bir güvenilecek bir mahkeme olarak kalmak istiyorsa buna ihtiyacımız var. Hepimizin ihtiyacı var. İnsanlığın bir daha o insanlığa karşı suçları işlememesi açısından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kendisine bir çeki düzen vermesine ihtiyacı var. Başka başka siyasi veya başka gerekçelere dayanarak karar vermesi kendi varlığını ortadan kaldıran, kendi var olma amacını ortadan kaldıran bir durum olarak görüyoruz. Diğer yandan bunun bir umutsuzluğa, yılgınlığa yol açmamasını istiyoruz. Zira Sait Hoca'nın yapmış olduğu mücadelenin kendisi başlı başına bir kazanımdır aslında. Sonuç böyle olmuş olsa bile ve sonunda bir şekilde hakkı teslim edilecektir. Ve bu mücadelenin sonuna kadar sürdürülmesi gerekiyor. Zira 12 Eylül'de hesaplaşmadan, 12 Eylül mahkum edilmeden, her yönüyle mahkum edilmeden bu ülkede darbeler tarihinin kapanması, demokrasinin yerleşmesi mümkün gözükmüyor. Eşit, özgür, adil, adaletli, barış içinde yaşayan bir toplum olabilmek açısından, demokratik bir toplum olmak açısından biz bu alanda yürütmüş olduğumuz yargılama süreçlerine ilişkin davalarımızı sürdürmeyi devam edeceğiz. Darbe davasına ilişkin biliyorsunuz Yargıtay sanıkların ölmesi üzerine bir düşme kararını yönünden bozma kararı vermişti. Şimdi sanıklar ölmüş olsa bile rütbelerinin geri alınmasına kararının halen geçerli olduğu yönde itiraz ve iddialarını sürdürüyoruz. Bu yönde bir karar almamız halinde bundan sonra darbeyi düşünenler açısından ciddi bir nirengi noktası olacak demektir. Şunu ifade etmek istiyorum. 12 Eylül bu toplumda, Türkiye halklarında aslında mahkum edilmiş durumda. Yargı tarafından da bir suç olduğu, ömür boyu hapis bir suç olduğu tespit edilmiş durumda. Bundan sonrası artık siyaset kurumunun düşüyor. Siyaset kurumu da 12 Eylül'ün kurum ve kuruluşlarından kurtulmak gibi bir işlevi olmalı. 12 Eylül dönemindeki yargılamaların iade edilmesi, iade yargılama, iade muhakemeye tabi tutulması, o dönemdeki yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi bir şekilde bir yüzleşmenin yaşanması gerektiğini düşünüyoruz.